Gifko Analiz nokta com'dan selamlar. Yine yeniden karşınızdayım. Pazar günü İzmir'ki yarış yorumlarıyla birlikte olacağız ve güzel bir netice almaya çalışacağız. Pazar İzmir yorumlarımız hem YouTube kanalımızda hem de sitemizde aynı anda hiçbir değişiklik olmadan yayınlanacaktır. Her zaman dediğim gibi sizlerden de destek anlamında beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bu anlamda da destek olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Son özellikle iki üç haftalık süreçte YouTube yayınları neredeyse tamamında başarılı olduk ve çok iyi sonuçlar aldık. Umarım bugün de bir tanesini daha imza atmak için elimizden geleni yapacağız. Ayrıca bizi Twitter gibi, Instagram gibi ve Facebook gibi platformlardan takip ederek buradaki paylaşımlarımızı da görebilir. Ayrıca burada yaptığımız güncellemeleri veya işte haber verme anlamındaki paylaşımlarımızı da kesinlikle kaçırmadan değerlendirebilirsiniz. Şunu söylemek istiyorum. Son zamanlarda YouTube'da gerçekten çok iyi işlere imza atıyoruz. Çünkü baktığımızda son böyle iki üç haftalık yayınlarımızda başarılı olurken izlenme ve beğeni sayıları da aynı şekilde artışta. Yani özellikle en son hafta içi yayınladığımız İzmir videosu on bir bin civarında izlendi ki normalde hafta içi izlenmeye düşerken hafta içi çok iyi bir sayıya ulaştık. Hafta sonu on üç on dört binlere ulaşıyoruz. Bu anlamda da gerçekten de beni öneren, beni böyle büyük bir, e, zevkle dinleyen, pazar günü özellikle bugün, e, evlerinize konuk olmama değer gösteren herkese teşekkür ederim. Umarım bugün de aynı böyle ciddiyette aynı şekilde sonuç almaya çalışacağız ki Twitter'da da Facebook'ta da çok fazla mesaj geliyor. İşte ne zaman yayınlayacaksın, ne yapacaksın, bekliyoruz şeklinde. Bunlarla ilgili bilgilendirmeler anlamında da bu tür paylaşımlarda bulunuyorum. O yüzden de bu tür böyle ilginin olması çok çok sevindiriyor ve umarım da istediğimizi yaparız. O zaman yorumlara başlayalım. Hatta yorumlara başlamadan önce son kez şunu da gösterip hemen başlıyorum. Dün Adana'da başarılı olduk. Adana'da başarılı olurken ben mesela bugün İzmir videosunda da bahsedeceğim gibi geniş bütçeli paylaşımlarda bulunuyorum. Yani geniş oynayanlara da yardımcı olmaya çalışıyorum. Ufak oynayanlara da alternatif tekler sunarak yardımcı olmaya çalışıyorum. Dün mesela ben geniş bütçeli paylaşım olsa da on iki T L'ye kazanılmış bir Adana var. Yani burada anlatmak istediğim şey şu. Evet, geniş paylaşımımız da var ama videodan çıkarımlarla, videodan değerlendirmelerle, çok ufak bütçelerle de değerlendirebilir, sonuç alabilirsiniz. Bu tamamen örneğidir. Bunun gibi yüzlerce, belki de binlerce örnek karşınıza çıkarabilirim. O yüzden bunu sizlere göstermek istedim ve daha da bekletmeden yorumlara başlıyorum.
Şunu söyleyeyim, dün İzmir'de çok ciddi bir yağmur yağdı. Özellikle gündüz vaktinde ve üç dört civarına kadar. Yarın yağmur beklenmiyor ama dünkü yağışın etkisiyle beraber pist biraz daha ıslak olabilir. Yorumlarım ıslak piste uygun olacaktır. Başlayabiliriz. Yedili plasayana baktığımızda burada dikkat çeken isim üç numaralı Yıldız Tozu. Son yarışta ben oynamadım bu atı çünkü mesafe çok uzundu bu ata ve beklediğim gibi de bence tamamen mesafe odaklı eksik bir performans sergiledi. Bugün biraz daha kısalan mesafede çok da aman aman olmayan grupta önlere çıkıp bir beyaz bayrak aynı yarışı üç numaralı Yıldız Tozu'ndan izleyebiliriz. Bu ata dikkat edelim. Rakibi ise bir numaralı Çatalkaya olacak. Son yarışında neden birincisi ısrarla Piko Piko'nun üzerine gitmeye çalıştığı anlam veremedim. O yüzden kesinlikle bu yarışın ölçü almayın. Bugün biraz daha sabırlı beklemeyle etkili koşan Çatalkaya görebiliriz. üç ve bir yedili plase için sıralamam. Altılı Ganyan ilk ayağına baktığımızda şimdi bazen yani her şeyin çok düz olmadığını bu yarışla beraber görebiliriz. Düz değil derken mesela sağda solda dinleyin herkesi. Ve işte bakın herkes şunu der: bu yarış süratli gidecek, sprinter isimlerle başlayalım ama yani bazen kulağımız tersten de tutmamız gerekiyor. Ben burada sprinter bir atla değil, önde giden bir atla başlayacağım. O da bir numaralı Kudretli Tay. Neden? Çünkü önde gidebilecek atlar var ama hangisi daha süratli, hangisi liderliği alabilir? Bu kısaslar çok önemli. Mesela önde gidebilecek Dirlik var ama bu at çok süratli bir at değil. Areması var, son zamanlarda öne çıkmıyor. Mesela Canoğlu Can var, çok öne çıkan bir at değil. Burada bir tek Aksuan soru işareti. Eğer Aksuan olmasa yarışta bir numara yanına asla at önermezdim. Eğer çok böyle sert tempolara sokmadan biraz daha böyle ikincilikte yarışı kabullenebilirse Aksuan, ben bir numaralı Kudret Tay'ın ne kadar baskılar görürse görsün viraja bir iki üç boyla dönebilmesi durumunda kısa mesafeli bu yarışta süratli rakiplerine rağmen beyaz bayrak bekliyorum. Net favorim bir numaralı Kudretli Tay. Ama olur da liderliği alamaz, Aksuan'la çok ciddi mücadele girer ve bu mücadele sonlarda temposu düşmesine neden olursa o zaman devreye girebilecek atlar var ki bunlardan biri grubun daha iyi performansı olan atı üç numaralı Tuncer. Olası böyle bir durumda mutlaka bunu değerlendirecektir. Daha sonra dokuz numaralı Köy Ağası Demir ciddi bir start yaşamazsa sonlara sert ataklarını görebiliriz. altı numaralı Onar Bey ıslak pistte fena koşmaz bu at, dikkat edelim. dört numaralı Uzun Mehmet son yarışında üçüncü sıradan falan önermiştim. Ciddi bir sürpriz beklediğim atlardan biriydi ve o gün yüzde dört A G F'si ile bize istediğimizi verdi. Bugün devamını getirebilir. Son olarak da beş numaralı Canoğlu Can diyeceğim. bir önde kazanmaya yakın. üç dokuz altı dört beş sıralama.
Beşinci koşuya geldiğimizde günün zorlu geçmesi muhtemel yarışı burası olacak. Ben burada da ilk şansı önde gitmesini beklediğim olan üç numaralı Minginio'ya vereceğim. Yani Minginio özellikle son yarışına da baktığımızda şöyle bir önde gidebilecek Plain Line gibi ciddi rakibi olmasına rağmen mücadeleye girdi. Ama mücadele sonrası düzlükte diri kalıp acaba dedirtti ama bir yerden sonra Kingsa'ya geçildi. Bu grup için yeterli bir performans sergiledi. Bugün hem daha uygun bir gruba geliyor hem de Plain Line kadar onu zorlayabilecek bir at yok. Şimdi diyeceğiniz ki Ağustos Ahmet var ama Ağustos Ahmet önde gitse de öne giden çok süratli ve ısrarcı bir rakibi olduğunda çok böyle zorlamıyor. Yani ikincilikte kabullenen bir at. O yüzden Minginio ben liderim izlenimini rakiplerine verirse çok böyle zorlanacağını ve baskı göreceğini sanmıyorum. Viraja kadar kolay gelebilmesi durumunda bir beyaz bayrakta üç numaralı Minginio'dan gelebilir. Bu yarış çok zor. Bence günün en zor koşusu burası ama eğer bütçeniz bir beş on T L, çok oyun yapmıyorum ben, bütçem çok yok diyorsanız bence buraya sekiz dokuz at yazmak yerine üç numaralı Minginio risk alınabilecek adaylardan biri, bu aklınızın bir köşesinde bulunsun. Ama eksik koşar, beklediğimizin aksine sert tempo oluşursa o zaman burada çok fazla atın şansı doğar ve bunlardan biri de son zamanlarda iyi koşan dört numaralı Murat. Daha sonra beş numaralı Botman ki son yarışta ben bu atı yazmamıştım. O gün benim Gold Cash bankomdu. Sağda da her yerde de herkesin dilinde Botman vardı. Oynayın oynayın <laughs> diyorlardı. Başka bir şey demiyorlardı. Benim bankom Gold Cash beni yanıltmadı ama bu tür atlar genelde o gün eksik koşsa bile ilerleyen yarışlar için daha iyi sinyaller veriyor. Bugün etkili bir Botman görebiliriz. Daha sonra bir numaralı Getwind kilo anlamında bir sıkıntı yaşamazsa sonlara sert ataklarla gelir. altı numaralı Coco Jumbo, iki numaralı Ağustos Ahmet, dokuz numaralı Kapoğlu Bey ve yedi numaralı Patriot'a da şans verip burayı üç önde dört beş bir altı iki dokuz yedi sıralamasıyla geçebiliriz. Altıncı koşu grup üç Kubilay koşusuna geldiğimizde keyifli bir mücadele bizleri bekliyor. Büyük ihtimalle yarın yüksek A G F çıkacak olan bir üç numaralı Deliver var. Deliver son yarışta kazanırken biraz böyle kalp ritimlerimizi arttırdı desem yanlış olmaz. Çünkü kazanırken bayağı bir zorlandı ve ya belki yarış daha da uzun olsa daha da karşılık verirdi ama ben daha kolay, en azından bir yerlerde böyle bir iki üç boy fark yapmasını bekliyordum. Zor kazanması kafamda biraz soru işaretleri bıraktı. Evet, bugün baktığımızda çok süratli bir yarış gidecek gibi görünmüyor ama dünkü Oğlum Doruk yarışı bu koşunun bir benzeri olabilir. Yani Oğlum Doruk yarışında da Mavi Kılıç önde boş kalır. İşte e, acaba de, yapar mı bir şey derken önlere başka bir at çıktı. Jesse affetmez yanlış hatırlamıyorsam. Daha sonra Oğlum Doruk da liderliği istedi ve bir anda çok değişik şeyler oldu. Aynı şeylerin bugün bu yarışta da olabileceğini düşünüyorum. Evet, Deliver liderliği alacaktır. Belki virajdan önde dönecektir ama özellikle F D F S gibi baktığımızda işte belki Dabbe gibi isimler veya Wise'de dahil edebiliriz ki erken yürüyebilirler. O yüzden bu anlamda herkesin gözü Deliver'dayken erken yürümeler birazcık da eksik performans sergilemesi neden olabileceğini türü ben buraya at yazmaya karar kıldım. Başka bir teke gideceğim ama tek atmak istiyorum diyene de neden üç numaralı Deliver'ı tek atıyorsun demem. Ben şahsi olarak kafamda soru işaretleri olduğu için buraya at yazacağım. İlk rakip bir numaralı Color of Light. Yani bu atın yarın nasıl taktikte koşacağı bence çok çok belirgin olacak. Bu atın çünkü zaman zaman yarışlarında biraz da erken yürüyüp viraja doğru baskılarla kazandığı yarışlar da var. Ama bugün bu tür bir taktikten ziyade bence net geri beklemeli. Yani baktığımızda çünkü Deliver önde boş kalacak gibi görünse de ben viraja doğru bazı atların tempo yükselteceğini düşünüyorum. Color of Light bu tempo dahil olmadan düzlüğü sabırlı bir şekilde bekleyebilirse sonlarda yapacağı ataklar bir numaralı Color of Light'ı birinci getirebilir. Benim buradaki gizli favorim bir numaralı Color of Light. Daha sonra beş numaralı Wise zaten form durum ve genel yarışı ortada, yine kendine şans yaratmaya çalışacak. Daha sonra yedi numaralı F D F son yarışını ben çok beğendim. Özcan Yıldırım en son uzun çalışması kendi yapmış. Yani bir değişik yarış gelirse şaşırmam. O yüzden F D F'se dikkat. Ve son olarak da ıslak pisti çok seven altı numara Dragon Fire. En son yarışta bu atı önermiştim. Ve o günden sonra da bir tweet attım. Dedim ki spikerde herhalde Dragon Fire yoktu. Çünkü adını bir kere bile anmadı.
Kaldı.
Ama biz hepimiz Dragon Fire'a bakıyorduk. Yani hatta spikerin sesini açalım.
Şunun liderliği için iç kulvar boya kadar çıktı. Numaralı Tayzu iki boy dördüncülükte. Safkanlar düzlükte. beş numaralı Tayzu düzlüğe iki buçuk üç boy farklı lider çıktı. bir numaralı Mirbey ikincilikte rakibinin peşine düştü.
Şurada bir bahsedecek abi.
Üçüncülükte iki numaralı Dragonfire, daha sonra dışarıda altı numaralı No Heart sırasıyla son üç yüz metreye girildi.
Ha, tamam. Şimdi buradan sonra
bir numaralı Mirbey etkili geliyor. beş numaralı Tayzu direniyor ancak Mirbey onu iki yüzde yakaladı. Başa baş mücadele.
hiç gözde yok.
Dışarıda Mirbey, içeride beş numaralı Tayzu.
Biz ama gözümüz Dragon Fire'da.
Korakor mücadelede Mirbey az farklı öne geçti. Tayzu tazeliyor. Mirbey önde. Tayzu geliyor. Mirbey önde. Tayzu geliyor. Mirbey önde. Tayzu geliyor. Dragon Geliyor Suna
<laughs> <laughs> İlginç bir anlatım olmuş. Dragonfire o gün bizlere sürpriz bir şekilde istediğimizi verdi. Bu at ıslak pistte bayılır. Mesafe bence biraz uzun ama ıslak pistin etkisiyle beraber farklı bir yarış yaparsa şaşırmam. O yüzden son sıradan da olsa Dragonfire'da değerlendirmek istiyorum. üç, bir, beş, yedi, altı sıralamam. yedinci koşu maiden yarışa geldiğimizde banko tercihini buradan yana kullanmaya karar verdim. bir numaralı Burhaniyem'i günün bankosu olarak öneriyorum. Bu at potansiyeli yüksek bir isim. İlk yarışta çok dillenen bir attı ki ben bu atı o gün plase konumunda önermiştim. Çünkü çalışmanı çok fazla beğenmemiştim ve biraz daha böyle iyi çalışmalar bekliyordum. Belli ki o gün çok üzerine gidilmedi ve biraz daha tatlı tatlı o yarışa geldi. Bugün ise baktığımızda çok çok iyi çalışmalar, çok güzel bir idman görüntüsü geliyor. İlk yarışında ne yaptıysa bugün iki üç kat fazlasını yapabilecek gücü ve potansiyeli var. O yüzden bu kadar hazır durumdayken grupta bence geçebileceği tarzda isimlerden oluşuyorken ben ne yapıp ne edip kazanacağını düşünüyorum. Umarım çok yüksek bir A G F oranı çıkmaz diyor ve bir numarayı banko öneriyorum. sekizinci koşuya geldiğimizde burada da bir alternatif tekim var. O da bir numaralı Demir Yumak. Yani Demir Yumak'ın kilosu altmış değil de biraz daha elli yedi civarında olsa bu ata giderdim ve direkt banko önerirdim. Ama altmış kilo olması ve Burhaniye'min biraz daha böyle kafama yatması buraya iki tane rakip önermem neden oldu. Ama bütçeniz yüksek değilse, ben ufak oynuyorum diyorsanız bence şartlar tamamen bir numaralı Demir Yumağın lehine. Ben bir yerden sonra liderliği alıp yakalanmadan kazanacağını düşünüyorum. İkinci tek adayı olarak alternatif bir şekilde Demir Yumak değerlendirilebilir. Rakip yazacakları ise bu tip mesafeleri seven iki numaralı Tamari ve arası olmasına rağmen zamanda çok büyük beklentiler olan el değiştirmiş bir isim yedi numaralı Malka Moma diyeceğim ki bu at zamanda çok konuşulmuştu ve ilk yarışını gösterişli kazanmıştı. Daha sonra sert gruplar denediler, olmadı. Bugün yeni ilgileninde yeterli hazırlıklarla geliyor. Eğer rakipler eksik koşarsa yedi numaralı Malka Moma'dan tatlımsı bir sürprizle beraber birincilik görebiliriz. bir önde, iki ve yedi rakipler. Günün kapanış ayağına geldiğimizde burada puanlamada geride kalacak bir atla başlayacağım. Son birkaç yarıştır takibimde olan bizim ve genelde bu tür takip atlarım beni yanıltmazlar. Bugün de iyi koşacağını düşünüyorum. O isim iki numaralı Şif Nefesi. Son beşinci de dahil kötü koşmuyor bu at ama belli ki bir tık o performans arttırması gerekiyor. Bugün o gün olabilme ihtimali çok yüksek çünkü grup çok böyle sırıtan bir grup değil. Süratli gidecek bir yarış olacak. Arkalarda güzel bekleme ile bence sonlarda yapacağı ataklar iki numaralı Şif Nefesine birinci getirebilir. Yarın çift taneli bir ganyan görebiliriz bu hatta. O yüzden iki numara yıldızlı ve önemli bir şekilde dikkat diyorum. Rakipler ise beş numaralı Nehrinoğlu bu at İzmir pistine bayılır ve süratlenecek yarışta sonlara sert gelebilir. Daha sonra bir numaralı Kılıç Alper.
üç numaralı Çığ Rüzgarı, on numaralı Haper, altı numaralı Sarnıçkaya ve Ekürler'den dört numaralı Canım Babam'ı değerlendirerek iki önde beş, bir, üç, on, altı, dört sıralamasıyla geçebilir. İzmir analizlerimizin sonuna gelebiliriz. Herkese desteklerden ötürü çok çok teşekkür ederim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Benden İzmir için bu kadar. Şimdi Adana ile ilgili çalışmalarımı yapıp Adana ile ilgili yorumlarımı da sitemizde paylaşacağım ve pazar günü arkama yaslanarak yarışları izleyeceğim. Herkese mutlu pazarlar, bol şanslar. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.